Ulaştırma Bakanı Binali Yıldırm, açılış ve temel atma törenleri için geldiği Balıkesir'in Bandırma ilçesinde Haydar Çavuş Camii'nde Cuma namazını kıldıktan sonra bir vatandaşın cenazesine katıldı. Cenaze namazının kılınmasının ardından cami çıkışında basın mensuplarının sorularını yanıtlayan Ulaştırma Bakanı Binali Yıldırm, Libya'dan Türk vatandaşlarının tahliyeleriyle ilgili olarak yaptığı açıklamada şu ana kadar bir sıkıntı yaşanmadığını dile getirdi. Libya'dan bugüne kadar dört uçak ve iki gemiyle binden fazla Türk vatandaşının tahliye edildiğini hatırlatan Ulaştırma Bakanı Yıldırm, herhangi bir sıkıntı yok, hava şartları ağır olduğu için feribotlar biraz gecikmeli de olsa geliyorlar. İskenderun feribotu şu anda orada bulunuyor. Ankara ve Samsun feribotları da varmak üzere tahliyelerle ilgili en önemli konu onları getirmek değil, orada can ve mal güvenliklerinden emin olduklarını sağlamak. Bu amaçla güvenli limanlar oluşturmak. Dışişleri yetkilileri, Libya yetkilileri ve yerel yöneticilerle sürekli temas halinde şeklinde açıklamalarda bulundu.
Çalışmalar devam ediyor. Şu ana kadar zannediyorum on bini geçti. kırktan fazla uçak ile iki de gemiyle intikal sağlandı. Şimdi önemli olan tabii güvenliği, yolcu konforunu da sağlamak. Ağır deniz şartlarında yolcuları alır çıkarsak ayrı bir tehlikeyi yaşatmış oluruz. Onun için kaptan sorumluluğunda sürekli muhabere yaparak yolcularımızın can ve mal emniyetini de herhangi bir sıkıntıya sokmadan bu işlemleri yapıyoruz. Herhangi bir sorunumuz yok.